Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapmış olduğum tepsi kebabı videomu paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Malzemelerimiz yarım kilo kıyma, bir adet kapya biberi ve yeşil biber, yarım demet maydanoz, bir çay kaşığı pul biber, karabiber ve tuz. Doğramış olduğumuz malzemeleri kıymamıza ekliyoruz. Malzemelerimizi ekledikten sonra iyice yoğuruyoruz. Malzemeler kıymayla mutlaka özleşmeli. Yoğurmuş olduğumuz kıymayı tepsimize alıyoruz. İyice bastıra bastıra tepsimize yayıyoruz. Elma dilimi şekline doğradığımız patates, kırmızı kapya biber, yeşil biberi tepsimizin üzerine koyuyoruz. Ayrıca bir kapta yapmış olduğumuz salçalı suyun içine üç yemek kaşığı çiçek yağı koydum. Yarım saat yüz seksen derece fırında pişen tepsi kebabımız servise hazırdır arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun.